Ay bu adam birkaç sene kalmaz horlarda. Ayaz.
Ben faturayı yatırdım.
Ne?
Bahadır diye bir fil vardı.
Bahadır. Fil. Ayaz.
Ne? Doğdu mu?
He doğdu. Al.
Bu ne ya?
Çocuğumuz ne oldu? Beğenemedin mi? Çocuk doğunca da mı böyle yapacaksın?
Ya ama aşkım ne doğacağını bilmiyoruz ki. Erkek de doğabilir, kız da doğabilir, yastık da doğabilir. Bir baktırsak ya Öykü. Ya her şeyimiz böyle son dakika, her şeyimiz sürpriz. Çubuk olur bakmayız, çocuk zarf verir bakmayız. Biraz da bakalım artık ya.
İyi. Bak benim şahane bir fikrim var. Sen kalk bana bir su getir, ense tıraşına bakalım senin. Hadi. Baktım. Uzamış. Kestir onları. Ya ama canım, aşkım, sevgilim. Sonuçta ben hamile bir kadınım ve çok susadım. Ne yapayım? Hem mecbursun sen beni alttan almaya. Çocuğu yaparken iyiydi ama.
Ya bir tek zaten.
Ne?
Ha? Ya, tamam tamam bebeğim, ben getiriyorum suyu. Getiriyorum aşkım.
Oda sıcaklığında olsun. Ne soğuk ne sıcak. Ilık. Gelince ölçeceğim bak. Anneciğim, canım. Ne zaman geleceksin sen? Hı? Söyle bakalım. Kız mısın, erkek misin? Söz babaya söylemeyeceğim. Aa, ne vuruyorsun ya? Aa! Allah'ım. Allah'ım. O, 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 o gün bugün mü? O an bu an mı? Aa! Ah! Ah! Ah!
Ayaz, ay, Ayaz suyum geldi.
Evet al canım, afiyet olsun.
Ayaz suyum.
Evet biliyorum ama her yaptığımızı söylemek zorunda değiliz ki.
Aa, aa, anlamıyor musun ya? Ah.
Allah Allah. Aşkım gayet ılık bu.
Ah, ya doğuruyorum be adam. Ah! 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 Ayaz çabuk ol.
Aşkım kırmızı.
Ne kırmızısı be, yürü. Ben olmuşum kırmızı adama bak.
Kardeşim çekilsene, çocuk geliyor çocuk. Çekil önümden. Aşkım, aşkım dayan aşkım. Ee, yaşayacaksın.
Yaşayacaksın ne ya?
Ne bileyim aklım filmde kalmış.
Allah'ım, Allah'ım bu erkeklerin kriz anlarına saçmalamasın cevabını versin biri bana.
Aa!
Sana ne oluyor ya?
Ne bileyim bir panik oldum. Ee, aşkım hızlı nefes al bak böyle. Aferin sana. İşte bu.
Ayaz, Ayaz bu araba niye yavaşlıyor?
Bilmiyorum Öykü niye yavaşlıyor?
Ayaz duruyoruz.
Öykü duruyoruz.
Ayaz! Ayaz durduk. Aa!
Hop! Hey! Dur sana be!
Ayaz, Ayaz çok bir şey yap ya. Sokağa mı doğrayayım?
Sokağa mı doğursun?
Of Ayaz of!
Tamam aşkım hiç merak etme. Şimdi gelip bizi kurtaracaklar tamam mı? Merak etme sen.
Ayaz çok kötüyüm.
Ne demiştik?
Oh! Ya o mu yaramıyor artık işe. Çabuk araba bul.
Of kimse geçmiyor ki. Ne yapacağız? Bizimkilerin gelmesi yirmi beş dakika sürer. Allah mucize olsun. Ne olur bir mucize olsun. Hop! Dur! Dur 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 dur! Dur! Dur dur. Gel. Gel.
Aa!
Abi gö gözünü seveyim ne olur çabuk ol ne olur.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Kimse almıyordu bizi. Aa!
Ee, ben sizi tanıdım da aldım.
Tanıdın mı?
Tanıdım tabii ya. Kim tanımaz ki sizi?
Kim tanır ki bizi?
Ee, herkes.
Herkes mi?
Aa!
Hiç merak etmeyin Ayaz abi, Öykü ablam. Az sonra oradayız.
A adımızı...
Aa!
Yardım edin, yardım edin çabuk doğuruyor, yardım edin.
Aa siz.
Biz?
Hemen hemen geliyoruz. Sedye doğumhaneye hazırlayın.
Aa!
Gel ablam otur gel. Gel Öykü ablam otur.
Ayaz, Ayaz annemleri aradın mı?
Aradım aşkım, herkesi aradım.
Herkes burada zaten Öykü ablam.
Ama nasıl ben...
Gel. Gel. Gel aşkım.
Ayaz, Ayaz beni bırakma Ayaz.
Bırakmam aşkım, yanındayım.
Hepimiz yanındayız oğlum.
Açılın, doğumhaneye açılın.
Hadi aşkım. Hadi Öykü. Hadi sevgilim.
Çok zor.
Biliyorum aşkım. Hadi dayan.
Az kaldı, dayanın.
Sen dünyanın en güzel annesi olacaksın.
Ya en güzelini boş ver. Bir an önce anne olayım yeter. Nerede kaldı bu?
Hadi Öykü, hadi az kaldı.
Ayaz.
Öykü.
Ayaz.
Öykü.
Ayaz.
Öykü. No, doktor, doktor ne oluyor?
Bir ikiziniz oluyor.
He? Ne?
otuz kere kontrole geldiniz ama bir kere bırakmadınız ki söyleyeyim. Nasıl bir sürpriz anlayışınız var? Sizin gibisini ilk kez görüyorum. Tamam Öykü, tamam. Bu son.
Ayaz.
Öykü. Daha başka yok değil mi?
Ayaz. İkizimiz oldu.
İkizimiz oldu.
Tebrikler. Biri erkek, biri kız. Çift yumurta ikizi. Sonunda söyleyebildim. Oh be.
Biri erkek, biri kız. İnanamıyorum.
İsim düşünmüş müydünüz?
Biz hiç...
Hiç düşünmedik.
Özge.
Serkan.
İki tane. İkiz. İkiz oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.